Arkadaşlar merhaba. Türkçeden İngilizceye çeviri serimizi devam ettiriyoruz ve bu videoda birlikte kısa bir metni daha Türkçeden İngilizceye çevireceğiz. Bundan önce iki tane metin yayınladım. Metinlerden bir tanesi ya hafif seviyedeydi, orta seviyeydi. İkinci metni de arkadaşlar biraz daha ağır bir metin olarak çevirdim. Şimdi tabii gelen yorumlardan da dozajının ne olması konusunda, gerektiği konusunda kendime bir pay çıkardım. Şimdi sizler için daha ortalama, daha cazip olduğunu düşündüğüm seviyede bir metni birlikte çevireceğiz. 4 Kasım akşamı geç saatlerde Chicago'ya geldim. Bu cümleyi hemen metinden ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi 4 Kasım akşamı derken eğer biz tarihlerde günü veriyorsak günlerden önce mutlaka on kullanıyoruz. Dolayısıyla on diyeceğim, the. Bu şöyle the ama söylenirken var, yazılırken yok. Şöyle yazacağız arkadaşlar yazılırken. On 4th November. Eğer of'lu tamlama, yani konuşma ağzında şöyle söyleniyor. On the 4th of November diye. Ama yazarken ne of kullanıyoruz? Of kullanmadığımız için the da kullanmıyoruz. On the 4th November diyeceğim. On the 4th November. 4 Kasım akşamı geç saatlerde Chicago'ya geldim. Şimdi arkadaşlar gelmek, varmak anlamında kullanıyoruz arrive'ı bu tür cümleler için ama eğer bir istasyona, bir mekana varmaktan bahsediyorsak arrive'ı at'le kullanıyoruz ama bir şehre varmaktan bahsediyorsak arrive'ı in'le kullanıyoruz. On 4th November I arrived, ben vardım. In Chicago. Chicago'ya vardım. Peki ne zaman vardım? Geç saatlerde. İşte geç saatlerde şöyle söylemem gerekiyor. Late in the evening. Geç gece gibi. Tersinden söylemem gerekiyor. İngilizcenin kuralına göre late in the evening diyorum ve birinci cümlemizi bu şekilde çevirmiş oluyoruz. Onu hemen renklendiriyorum. Barack Obama ve ailesini kongre merkezinde fotoğraflamak istedim. Ancak oraya vardığımda basın kartımın olmadığını ve içeri giremediğimi fark ettim. Şimdi bu cümleyi de diğerinden ayırıyoruz. Alıyorum aşağıya. Evet. Tabi istediğimi ne şekilde söyleyeceğiz? I wanted to photograph Barack Obama and his family. Bir kere buraya kadar geleceğiz. I wanted to photograph Evet, photograph. Barack Obama and his family, ve ailesini, and his family. Evet. Peki devamında ne var? İşte yer olarak neresi verilmiş? Kongre merkezinde, in the Convention Center diyoruz. Kongre merkezi. In the, tabi burası özel bir yerin ismi olduğu için Convention Center. In the, evet, Convention Center. Burada da arkadaşlar şöyle center böyle de yazılabiliyor ya da centre şeklinde de İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi farkı var. Şimdi devam ediyor cümlemiz burada. Ancak diyor. Biz bu ancağı arkadaşlar direkt but'la verebiliyoruz. But, ama, but. Oraya vardığımda basın kartımın olmadığını ve içeri giremediğimi fark ettim. Şimdi burada arkadaşlar iki fiil kullanılabilir. Yani fark ettim derken realize fiilini kullanabiliriz ya da discover fiilini kullanabiliriz. Bu çevirileri yaparken de lütfen şunu da aklımızdan çıkarmayalım. Yani Türkçe'de de İngilizce'de de ya da herhangi bir dilde de bir anlamda kullanılabilecek birden fazla kelime ya da fiil, isim ya da fiil mevcut olabilir. Şimdi burada şöyle diyelim, daha ziyade I discovered, yani bunu keşfediyorum, yeni fark ediyorum. I discovered, ben keşfettim. Tabii keşfettim dedim, yani öznemi ve fiilimi kullandım. Şimdi nesneyi getireceğim. Eğer nesne cümle şeklinde gelecekse, bir cümle olarak ilave edeceksem nesneler isim olmak zorundadır. O yüzden başına bir that koyacağım. Neyi fark ettim? Şöyle olduğunu. Bu olduğunu anlamını verecek olan işte kelime burada that'tir arkadaşlar. Diğer bir şekilde söylerseniz de fark ettim ki, I discovered that. Neyi fark ediyorum peki ben? Basın kartımın olmadığını. Evet, bunu düz bir şekilde ifade edeceğim. I didn't have. Sahip değildim, yoktu. Yanımda yoktu yani. I didn't have my press pass diyeceğiz. Press pass. Yani o basın kartı, press basındır. Pass de nedir? Basın kartı, geçmemi sağlayan paso gibi kartım benim. Press pass. Ve diyeceğim. Tabi burada da ve var. Yani orijinal cümlede de ve var. Ve içeri kartımın olmadığını ve içeri giremediğimi fark ettim. Yani bu nedenle de içeri giremiyorum. O yüzden giremeyeceğimi de olabilirdi burası. Ne diyeceğim o zaman? I couldn't go inside. Evet. Evet, buraya bir and koymamışım henüz. And ve giremeyecektim. Giremeyecektim. I couldn't Go inside. İçeriye giremeyeceğimi fark ettim. Peki burayı da renklendiriyorum arkadaşlar. Artık ana yapıdan ayırdık bu cümlelerimizi. Bunlarla işimiz bitti. Merkezin dışındaki parkta dolaştım. Şimdi merkezin dışındaki park. Outside the center olarak söyleyeceğiz bunu. Peki dolaşmayı nasıl söyleriz? Evet, bu da çok güzel bir ifade var bunun içinde. I walked around. Walk around. Bunu mutlaka zaten bilmenizi istiyorum. Gezinmek, dolaşmak anlamında. I walk around. Around. Evet. Gezindim. Tabii nerede, hangi civar? Around the park. Around the park. Park civarında gezindim. Tamam. Outside the center. Merkezin dışındaki. Outside the center. Evet. Bunu da çevirmiş olduk. Şimdi devam ediyorum. Kasım olmasına rağmen sıcak bir geceydi. Tabii şurada noktanın olmaması lazım. Burada bir basım hatası olmuş. Evet, Kasım olmasına rağmen sıcak bir geceydi. Evet, burada bir rağmenim var. Şimdi rağmen arkadaşlar İngilizce'de eğer arkadan cümle gelecekse although ya da though yapılarıyla, bağlaçlarıyla söyleyebiliyorsunuz. Eğer isim gelecekse işte despite ya da in spite of kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada Kasım olmasını ben cümleyle ifade edeceğim. O yüzden although, evet, although diyorum. It was November. Her ne kadar Kasım idiyse de demiş olduk böylelikle. Geri kalan cümlenin geri kalan kısmını da tamamlayacağım. Şimdi bağlaç tabii iki cümleyi birbirine bağlıyor. Burada benim birinci cümlem sona erdi. Ya buraya bir virgül atabilirim. It was diyorum. A warm night. Ya ılık bir geceydi. Sıcak bir geceydi. It was a warm night dedim. Bunu da renklendiriyorum. Peki bir cümleye daha geçtim. Yani ikinci yaptığım çeviri biraz zor bulundu genel olarak. O yüzden daha şöyle söyleyeyim, o kadar zor olmayan bir metin seçtim. Atmosfer harikaydı. The atmosphere was wonderful. Burada da atmosfer. The atmosphere was wonderful. Şimdi niye the koydum bunun başına? Çünkü o ortamdaki atmosferden bahsediyorum. Belli bir atmosferden bahsediyorum. The atmosphere was beautiful. Bu fotoğrafı çektiğimde herkes seçim sonuçlarını bekleyen, evet, şöyle seçim sonuçlarını bekleyerek diyelim biz buraya. Bekleyerek diyeceğiz. Televizyon ekranlarına bakıyordu.
Evet. Tabii bu fotoğrafı çektiğimde şimdi ne olacak arkadaşlar? Yani in de ında anlamına gelen bağlacı kullanmam gerekiyor. Bunun içinde ne kullanıyoruz? Biz İngilizce'de when kullanıyoruz. When. Gene iki cümle olacak burada. Neden? Birinci yargım bu fotoğrafı çektiğimde birinci cümlecik bu. İkincisi de bu nedir aslında? Türkçe'de benim zaman zarfımdır. Ondan sonra temel cümleye geçiyorum. Herkes seçim sonuçlarını bekleyerek televizyon ekranına bakıyordu. O zaman when I diyorum. Fotoğraf çekmeyi nasıl söylüyoruz İngilizce'de? Take photo. When I took this photo, bu fotoğrafı çektiğimde everybody, bakın şimdi bir ana, tek bir ana gönderme yaptım. Geçmişte tek bir nokta verip o anda ne oluyordu bundan bahsediyorsak burada arkadaşlar bizim tabi bağlaçlı cümlecimde yan cümlecim bittiği için bir virgül atıyorum buraya. Geçmişte tek bir an nokta verip o anda kim ne yapıyordu? Bunu past continuous'la söylüyoruz. Yani yordu. Yani şimdiki zamanın hikayesi. When I took this photo, everybody was looking at the TV screens. Everybody was looking at the TV screens. Herkes televizyon ekranlarına bakıyordu. Evet. Peki nasıl bakıyorlardı? Nasıl bakıyorlardı? Seçim sonuçlarını bekleyerek. Arkadaşlar bu erek arak yapısını fiile ing ekleyerek veriyoruz İngilizce'de. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. Evet, when I took this photo, everybody was looking at TV screens, waiting, bekleyerek, waiting for the election results. Election seçim demektir. Waiting for the election, seçim, election, elemekten aklınıza gelsin. Election results diyorum. Evet. Böylelikle bu cümlemi de başarıyla çevirmiş oldum. Başarıyla çevirdik. Bakıyorum bir cümle daha çevirebilirim. Videonun süresini çok uzatmak istemiyorum. Bazı insanlar sessizce el ele tutuşup gülümsüyordu. Diğerleri gergindi. Şimdi ne demem gerekiyor? Bazı insanlar derken tabii some people diyeceğim. Some people. Evet. Some people. Sessizceyi nasıl vermem lazım? Arkadaşlar fiili tanımlayan kelimelere İngilizce'de zarf diyoruz. Zarflar da sıfatlardan türetiliyor ve bunun kuralı sıfatın sonuna ly eklemek. Tabii bunların düzensizleri de var ly almayan ama şimdi kullanacağım sessizce ifadesi düzenlerden quiet, sessiz, sakin demek. Buna ly ekliyorum. Quietly diyeceğim. Evet. Some people were quietly holding hands.
Quietly holding hands. El ele tutuşuyorlardı. Holding hands diyorum. Diğerleri şöyle, burada bir yazım hatası olmuş. Tamam, tutuşuyordu. Şöyle diyeyim ben. Diğerleri gergindi diyeceğim. Şöyle diyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Diğerleri gergindi. Evet. Tamam. Bu ifadeyi de şöyle düzeltiyorum. Some people tabii bunu şey yapmışız. Yani past continuous derken were'ümüzü unutmuşuz. Quietly holding hands and diyeceğim. Diğer insanlara geçerken de tamam, some people were quietly holding hands. Others and others ve diğerleri, bir grup diğer insanda, evet, were diyeceğim. Şimdi burada tabii cümleye baktığımızda arkadaşlar şunu görüyoruz. İkinci kısımda cümlenin burada gergindi diyor. Yani eylem yok. Bu bir isim cümlesi. Tabii biz bu yapıları İngilizce'de ne ile veriyoruz? Am, is, are geniş zamansa, eğer geçmiş zamansa bunların simple past versiyonu was ve were ile veriyoruz. And others were ve gergin anlamında da kullandığımız çok güzel, kısa, net bir kelime var. Tense, diğerleri de gergindi diyoruz. Peki bakıyorum, bir cümle daha çevirebilirim. Şurayı evet renklendirdim. Bunun güzel bir cümle olduğu için çevirmek istedim. Bunu da çok da uzamadı henüz süremiz. Bunun kendi anları olduğunu hissettiler. Ha, yani o el ele tutuşan insanlar, işte bazıları sessiz bekliyordu, bazıları gergindi. Ondan sonra bu insanlar bunun kendi anları olduğunu hissettiler. Peki benim şimdi ne demem lazım? Yani onlar hissettiler. Gene aynı şeyi yapacağım. Cümleyi normal bir şekilde başlatacağım. They felt diyeceğim. Onlar hissettiler. Özne ve fiilimi kullanacağım. Hissetmek fiilin ikinci hali. Az önce söylediğim şeyi yapacağım. Neyi hissettiler? Şimdi nesneyi oluşturacağım. Eğer nesnede ne demiştik? Cümleden oluşuyorsa nesneler isim olmak zorundadır. Benim bu cümleyi isimleştirmem lazım. Ha, they felt that. Onlar nu hissettiler yapmak için. Şimdi that'i koyuyorum ve diyeceğim ki they felt that it was their moment. Bu onların anıydı. It was their moment diyorum. Ve bu şekilde bu cümlemde arkadaşlar Türkçe'ye çevirmiş, İngilizceye çevirmiş oluyorum. Evet. Yani dikkatim tabii kelimeye farklı yerlere dağılıp gittiği için arkadaşlar kusura bakmayın ki yani zihnimle eşgüdüm oluşmadığı zaman aşırı odaklanmadan dil sürçmeleri olabiliyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.